Doğru bir dünya içinde işlerin doğru yapılması lazım. Yani yolsuzluktan uzak olması lazım, şeffaf olması lazım. Türkiye'de üzerinde en çok konuştuğumuz mesele şeffaflık ya da resmi makamlardan yapılan açıklamalara olan güvensizlik. O güvensizliğin nedeni de şeffaf olunmaması. İşte bugün Uluslararası Dünya Şeffaflık Günü ve Türkiye'de Uluslararası Şeffaflık Derneği şeffaflık ödüllerini verdi. 2020 yılında gazete Duvar yazarı Bahadır Özgür gerçekten sonuna kadar hak ederek bu ödülü aldı. Türk Tabipleri Birliği büyük bir performans gösterdi bu korona döneminde ve bu performansı nedeniyle iktidar partilerinden çok büyük eleştiriler, hatta suçlamalarla da karşı karşıya kaldı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da ödül kazanan isimler arasındaydı. 3 isme verildi bu ödül ve 3 isim de gerçekten çok isabetli. Oya Özarslan var karşımızda. Uluslararası Şeffaflık Derneği Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. Aynı zamanda Gazete Pencere'nin de yazarı, sağ olsun. Bize de yazılarıyla büyük destek veriyor. Oya Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar Yavuz Bey, hoş bulduk.
Yine bir Dünya Şeffaflık Günü. Yine biraz şeffaflık üzerine konuşacağız.
Evet.
Yani bilmiyorum, her konuştuğumuz sene bir önceki seneden iyi mi oluyor, kötü mü oluyor?
Her sene biraz daha kötü oluyor gibi hissediyoruz.
Değil mi?
Ama yine de bununla mücadele eden insanların sayısının artması da biraz umut veriyor bize.
Tabii canım. Tabii.
Daha fazla devam etmek için cesaret ve umut veriyor. Bu da çok önemli. Aslında bugünü bizim şeffaflık ödülü vererek kutlamamızın bir sebebi de bu.
Farkındalık yaratmak aslında herkesin faydasına bir şey bu. Şeffaf olunması, özellikle iktidar sahiplerinin, kamu gücünü elinde bulunduranların şeffaf olmadıkları zaman yanlış yollara sapma ihtimallerinin yüksek olması halkın zararına, halkın kârına olan bilmek, her şeyi öğrenebilmek, istediği zaman o bilgiye ulaşabilmek. Ama maalesef dünyada da bu biraz sanki böyle bir genel trend var gibi. Türkiye'de zaten korona vakalarından yola çıkarsak tek başına bunu izah edebiliriz. Böyle bir şeffaflıktan uzaklaşmak kolay yönetimin de bir parçası gibi artık algılanıyor. Çok öyle hesap verilebilir görünmüyor. Sandığa gidip hesap veriyoruz, yetmez mi diyorlar. Yetmez mi?
Hesap verebilirlik sandıktan sandığa, seçimden seçimde olan bir şey değil.
Evet.
Her gün aslında bütün kararlarınızla, o kararları alış sürecinizle, sonra faaliyetlerinizle doğrulanması gereken bir süreç. Çok haklısınız gerçekten. Hani dünyadaki trend böyle, o da biraz umutsuzluk yaratıyor. Ama hani Trump gibi liderlerin varlığı biraz aslında bunu da besliyordu.
Evet.
Çünkü hani hem etik dışı davranışları, hem hukuku çok tanımayan davranışları, ben yaptım olduğu yerleştirmeye çalışan, işte kurumların altını oyan davranışlar gittikçe yaygınlaşıyor bu popülist liderlerle ve dünyada da gerçekten büyük bir trend. İşte Polonya'sından, Macaristan'ından, Rusya'sından Hindistan'ına filan böyle büyük bir trend var.
Macaristan, Brezilya.
Ama ben hani Amerika'daki seçimler biraz bu açıdan hani umut verir gibi oldu. Çünkü Trump'ın bir dönem daha var olması mesela çok daha fazla, evet öyle yani o yola doğru gidiyordu gerçekten.
<laughs> Yerleştirebilirdi Amerika'da bile o durum, evet.
Şimdi yani bu trend geri dönebilir. Hayat zaten çok dinamik. Buna da inanmak lazım. Bunun için de mücadele ederken de buna güveniyoruz zaten.
Mansur Yavaş'a niye ödül verdiniz? Şeffaf mı her şeyi, açık mı?
Mansur Bey 31 Mart 2019 seçimlerinden önce şeffaflık taahhütnamesi kampanyamız vardı bizim.
Evet.
Onu ilk imzalayan belediye başkan adayıydı.
Belediye başkanı.
Ve bir örnek oldu aslında. Ondan sonra da arkası geldi imzalamak isteyen adayların. Ve Mansur Bey ilk günden beri biz bunları izliyoruz. Bu imzalayan adaylarımızı da izledik. İlk günden beri son derece taahhütnamenin koşullarına uygun davrandı ve hani sürekli de yeniledi kendini burada ve baktığımızda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bu taahhütname imzalayan adaylar arasında en başarılılarından birini olduğunu görüyoruz. Birincisi bu. Yani şeffaf bir yönetimi lafta bırakmadı Mansur Bey, hayata geçirdi. Özellikle de bu canlı yayınladığı ihaleler son derece önemli bir hal aldı biliyorsunuz.
Yaptığı yatırımların bütçesini yatırımların üzerine pankart olarak astı. Buraya bu kadar para harcadık kardeşim. Bilin sizin paranız bu diyerek.
Evet.
Zaten yaklaşım sizin paranız. O çok önemli yani.
Evet.
Sizin paranız.
Evet.
Ben kendi cebimden harcamıyorum. Türkiye'de genel eğilim o ya. Size şunu yaptım. Nereden yaptın? Yani kendi <laughs> sermayenden mi, cebinden mi yaptın? Benim paramdan yaptın, vergiden yaptın. Onun için de bunun sorgulanmasına müsaade etmek lazım. Ona çok uygun gitti gerçekten. Doğru, haklısınız.
Gerçekten öyle. Yani çok işin özünü, felsefesini kavramış şekilde davranıyor. Çok kendisine de bu açıdan önderlik ettiği, liderlik ettiği için diğer siyasilere, diğer hem yerel yönetimlere de teşekkür ediyoruz. Ayrıca Mansur Yavaş'la ilgili şöyle bir durum da var. Hani biliyorsunuz şöyle bir tartışma var son günlerde. İşte yolsuzluk demeyelim, israf diyelim. Hani israf lafının daha çok yayılmasına sebep oluyor.
Evet.
Halbuki bu yanlış bir algı. Mansur Bey özellikle yolsuzluğa da yolsuzluk diyor. Çünkü yolsuzluğa da yolsuzluk demek lazım. Yani kelimenin ne anlama geldiğini de bilmek, kafaları da karıştırmamak lazım. Çünkü israf hani dini anlamı olan bir sözcüğün yanında bir miktarda işte savurgan davranmak falan demek.
Tabii. Boşu harcamak falan.
Evet, yani yolsuzluk ceza kanununda 5 yıldan 12 yıla kadar hapsi gerektiren bir suçtan bahsediyoruz yolsuzlukta.
Yolsuzluk başka bir şey.
Yani bambaşka şeyler bunlar. O yüzden hani kafaları karıştırmamak lazım.
Anladım.
Buna çok önem verdi. Ayrıca da aktif mücadele ediyor doğrusu. Yani ilk geldiği günden beri neredeyse dosyaları inceleyerek şüpheli gördüğü işlemleri hem ifşa ediyor, halka bildiriyor, hem de savcılığa bildiriyor. Yani 40'a yakın dosyayı bildirmiş zannediyorum.
Evet, 3 milyar liralık bir bütçeden bahsediyoruz.
Bu çok önemli. Çok önemli. Yargı, evet.
40'a yakın suç duyurusu var. Ama şu anda yargının harekete geçtiği tek bir dosya yok. Oraya da dikkat çekmemiz lazım. Şimdi Türk Tabipleri Birliği zor bir dönem geçirdi ama doğru bildiğini söylemekten vazgeçmedi.
Evet.
Herhalde sizin de o yönde dikkatinizi çekti anladığım kadarıyla.
Çok doğru. Türk Tabipleri Birliği, yani şeffaflık dediğimizde hayatta somut olarak neye karşılık geldiğini gösteren çok önemli örneklerden biri oldu. Sağlıkla ilgili bir konuda şeffaf bilgi kampanyası yaptı birincisi. Ta ilk günden beri, Mart ayından beri.
Evet.
Bu çok önemliydi. Ve ara ara kendisinin elde ettiği bilgilerle de bu bilgileri açıklayarak, kamuoyuna açıklayarak aslında
Cesaret işiydi onu açıklamak.
çok doğru, kendilerini ve sahadaki birçok doktoru da ki birçok kişi de aslında hani açıklanmaması için bilgilerin baskı altında olduğunu söylüyordu. Ve bunları açıklayarak aslında yetkilileri de bir anlamda zorladı. Bu hasta ve vaka ayrımı tartışmasında mesela bugün bizim gerçeğe yakın olduğunu düşündüğümüz rakamların açıklanmasında çok önemli bir katkısı oldu Tabipler Birliği'nin ve bunu gerçekten büyük baskılara maruz kaldılar.
Tabii. Maruz kalarak yaptı.
Yani her türlü şekilde yani işte terörist olmaya kadar suçlandılar.
Şimdi burada neredeyse kapatacaklardı yani.
Asılsız.
Zor kurtuldu Türk Tabipleri Birliği.
Evet, evet.
Şimdi bir hakkını verelim diye bu şeffaflıkla ilgili son dönemde İstanbul Belediyesi'nin açıkladığı günlük vefat sayıları da aslında şu anda hükümetin en önemli sorunu halinde.
Tabii, tabii.
En son Kasım ayındaki geçmiş 4 yılı hesaplayıp ortalamasını ortaya koydular ve bugünle arasında bu yıl Kasım ayı ile arasında 5500 gibi bir fark olduğunu söylediler. Bu konuda ısrarlılar. Onlar da o alanda şeffaflıkla ilgili gerçekten önemli bir mücadele veriyorlar. Onların da hani ismini almış olalım diye.
Tabii, tabii. Çok doğru.
Bahadır Özgür.
Çok doğru.
Yani zevkle izlediğim bir gazeteci. Birlikte de çalıştım. Çok iyi, kendisini de çok severim aynı zamanda. Takdir de ediyorum bu dönemki çalışmalarını. Geçmişte yazı işlerinde çalışıyordu Radikal'de. Ama şimdi bambaşka bir şey yapıyor. İnceliyor, araştırıyor. Anlaşılabilir bir şekilde herkesin önüne koyuyor meseleyi.
Evet. Evet.
Gerçekten önemli bir işlev yapıyor. Ben de zaman zaman arayıp tebrik ediyorum kendisini. Sizin de doğru insanı bulduğunuzu düşünüyorum. Ben de sizi tebrik ederim. Aynı zamanda böyle bir ödülü böyle bir gazeteci arkadaşımıza verdiğiniz için herhalde büyük etkisi oldu bu dönemde.
Teşekkürler.
Bahadır Bey, biz de izliyorduk hem Duvar Gazete'de hem Medyascope'da son zamanlarda yaptığı çalışmalarla. Birincisi hem tam bir araştırmacı gazetecilik yapıyor, hem de bunu kuramsal düzeyde ve yolsuzluk güç ağlarını da ihmal etmeden, bunun bağlantılarını da ihmal etmeden cesur bir şekilde sürekli yılmadan paylaşıyor. Yani buradaki cesaretin aslında altını çizmek istiyorum ben. Murat Ağırel'e vermiştik geçen sene. Orada da aynı ifadeyi kullanmıştım.
Evet.
Yani cesaret cesaret önemli, teşvik edilmesi gereken bir şey.
Sonu benzemesin, Allah korusun yani. <laughs> Öyle bir şey değil mi? <laughs> Sonu benzemesin. Herkes rahatlıkla, özgürce başka birine hakaret etmeden, başka birini boşu boşuna etiketlemeden, ki o yapılırsa bile onun da bir karşılığı Türk Ceza Yasasında var. Ona göre bir yargılama yapılması lazım. Terörist ilan edilmeden rahatça çalışabilmeli ki gerçekten yöneticiler şeffaf olabilsin.
Tabii.
Denetlemenin en önemli ayaklarından biri de basın, medya maalesef unutuldu.
Kesinlikle.
Bugün programın başında da söyledim.
Kesinlikle.
Yani ilk sorulan soru Cumhurbaşkanı'na CHP'nin tacizleri için ne diyorsunuzdu? Yani Türkiye'de bu kadar mesele varken ilk bu soru aklına geliyorsa bir gazetecinin bitmiş demektir. Yani bu sektöründe gerçekten süratle bir yenilenmeye, başka bir bakış açısına sahip olmaya ihtiyacı olduğu açık. Onun arasına katılmayan Bahadır'ın da böyle bir ödülü hak etmesi kadar doğal bir şey yok.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem doğru seçimleriniz için hem de şeffaflığı Türkiye'de bu şekilde bir farkındalık yaratmak için gösterdiğiniz olağanüstü gayret için.
Rica ederim.
Eksik olmayın Oya Hanım. Sağ olun.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar size.
Sağ olun.
Destekleriniz için bize teşekkür ederiz.
Oya Özarslan'la konuştuk. Şeffaflık Derneği Başkanı, Gazete Pencere'nin yazarı kendisi. Bu yıl Dünya Şeffaflık Günü'nde verdiği ödülleri ve gerekçelerini de bize aktardı. Bitirelim. Yarın buradayız. Saat 17.30'da sizi de bekliyoruz. Gündeme ilişkin bütün başlıkları konuşalım istiyoruz. Hoşçakalın.
Oğhan'dan bir de.